Merhaba arkadaşlar. Aylar, yıllar sonra video geliyor. <coughs> Neyse, yani aylar sonra video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Canım sıkıldı evde. Arkadaşlar, bugün herkesin çok konuştuğu, bana da önerilen The Room serisine başlıyoruz arkadaşlar. Yani 4 liraydı, 3 lira 59 kuruş. Biraz şey oldu ama neyse, bu videodan onun parasını çıkarırız inşallah. Neyse. Arkadaşlar, yıllardır video çekmiyorum. Özlemişim video çekmeyi ya. Harbi özlemişim. Neyse, boş yapmayalım. Şimdi arkadaşlar, bak, oyun sesini de kapattım. Siz duymayın. Yani ben de duymayacağım. Arkadaşlar, şimdi New Game'e bir tıklayalım. <clears throat> Ah, sesimde bir şey var ya. Tam anlamadım, neyse. Şimdi hocam bunu da bir biraz bir çıkalım hocam. Bir çıkalım. Hemen başlamadık daha. Şimdi hocam bunda Türkçe var mı? English, English, Fransız, İtalyano, Almanca, İspanyolca, Portekizce. Abi her dili var. Yok arkadaşlar ya. Neyse, new game diyelim. <clears throat> Yeni oyun açalım da benim sesimde bir şey var ya. <clears throat> Ah. Şimdi arkadaşlar şu kasaya diyor ki swipe the screen to look around. Double tap. Double tap on the envelope on top of the safe to focus on it. Güvenlik için bir şeyler yapın diyor da. Aha. Arkadaşlar double tap diyor. Aha. Mektup var. Şimdi I know you curiously would get the better of you. The answers you seek are inside this box along with something else, something they said could never be built. It is the only one in XD Einstein. Ya aman başlarım arkadaşlar. Anahtarı alsak yeter bence. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir döndürelim. Aha. Anahtarı şöyle koyalım da anahtar nerede lan? Heh. Anahtarı arkadaşlar şöyle bir soktuk. Şöyle bir çevirdik. Bunu da bir artık yeter artık da döndür döndür. Ha, açıyormuşuz.
Buradan arkadaşlar bir şey aldık ama ne aldık hiçbir fikrim yok. Bulmaca oyunuymuş arkadaşlar bu zaten. Bir not daha var. Feed me and I shall give. Bana diyor içecek ve ölü mü? Bir şeyler ver diyor arkadaşlar, tam anlamadım ya. Neyse bastık. Şimdi <clears throat> hala sesinde bir sorun var ya. Of. Taptı. Bir şeye bas dedi. Bir şeye bastım. Not iki defa bas. Feed me and I shall arrive. Give me drink and I shall die. Die ölmek demek ya. Bana içecek ver diyor ve ölü birini mi ver diyor. Ne diyor? Bir ürkmedim değil. Neyse, that way somehow. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir şey bulmamız lazım diyor ama tam anlayamadım. Allah Allah. Şimdi bu kasayı mı açacağız? Ne yapacağız? Bir şey yapmak için iki defa dokunmamız lazım. Onu anladım bak. Şurada bir soru işareti var. Sembollere diyor. Manchester Riddle. Semboller şunlarla alakalı mı acaba? Ha, help me diyor. Bana yardım edin falan bir şeyler diyor ama arkadaşlar tam anlayamadım. Mektupta zaten bir şey yok. Ben yoruldum arkadaşlar. Sabahtan beri fire'lı mayırlı bir şey aramaktan yoruldum ya. Aa, bunlar ne? Bu ne? Aa, dünya. Bence bunun cevabı bu değil diyor. Bence de bu değil. Fire buralarda bir yerlerde mi lan? 8 saattir arıyorum arkadaşlar. Bu ne? Aa, fire. Fire şu anda in the poş. Heh. Abi sabahtan beri var ya. Bak bu arkadaşlar bilmiyorum ama sabahtan beri bu anı arıyorum ya. Bak çıkamıyorum. Hop çıksana şuradan. Hop çıkamıyorum. Tap the key he. Anahtara bas diyormuş. Yukarıya okumadım ki. Tamam. Şimdi diyor ki döndür diyordu. Tamam şimdi. Anahtarı biz bir yere sokacağız. Ama nereye? Şuraya mı acaba?
Şöyle şuraya sokalım işte ya. Abi bak, anahtar dedim. Hani şurada açabileceğimiz bir tek burası kaldı. Aa! Ne yaptım lan ben? Bunu böyle sok. Ya bu hala girmiyor ya. Ağzını değiştireceğiz mi? Ne yapacağız? Şöyle yapalım. Sok. Aa, soktum. Çevir, tamam. Ah be, sabahtan beri şu kasadan kurtulduk mu diyorum. This seem to rotate. Correct position. Aynen. Hocam beni sal artık ya. Beni sal artık. Bunu açtım da ne oldu şimdi? Gözümü seveyim. O zaman şurada bir yerde bir tane daha vardı ya. Şurası. Heh. Tamam. Bak. Tamam, bir şeyler yaptık gibi. Çevir. Tamam, burayı da çevir. Bu ne? Bir şey aldık. İnşallah burayla buranın bir alakası vardır şuranın. Hiç olamaz arkadaşlar ya. Sabahtan beri bak ha bu şunu koyacak bir yer bulamadım ya. Vallahi billahi artık yeter ya. Bak buraya yapıyoruz. Olmuyor. Zaten burada bir şey yok. Bir tek bu var. Buna da lazım olacak bir yer yok zaten. Bak. Grip tweet diyor. Ben bunu nereye sokayım? Böyle böyle sokayım mı? Bu takılıyor mu? Aa. Evet. Ha, tamam böyle. Bu ne? Lens. Lens ne lan? Ha bu lens bir şeyler. Onu ne? Sabahtan beri lens bir şey diyordu arkadaşlar bu. Bir sesler falan başladı. Bir oyun bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben hala ya şu bak. Aa. Tamam.
Dur. Şunu şöyle yapsak. Dur lan. Oğlum bu niye durmuyor? Lan ne yapmamız gerektiğini ben hala anlamış değilim arkadaşlar. Ha bak şuna göre ayarlayacağız. Büyük ihtimal anladığım kadarıyla ki hiçbir şey anlamadığımı düşünüyorum. Tamam şöyle dursun bu. Bu geldi. Şöyle durdu. Bu geldi. Şöyle. Aa. Açıl artık ya. Aha. Açıl be yeter. Well well. Next closer look. Ya bir de bu var değil mi ya? Aa, chapter complete. Bitti mi oyun? E oyun bu kadar mıydı ya? Oo, continue game dedim. Ha devam var lan herhalde. Aynen aynen var var. Ama arkadaşlar ben sabaha kadar kutu açmakla mı uğraşacağım ya? Ya of. Orayı ben zaten zor geçtim ya. Three size Batman diyor bir şeyler diyor tamam. Buralarda da bir şey yok. Burada ne var? Tuş var, basıyorum olmuyor bir şey. Buradaki tuşlar ne? Cover. Burada ne var? Her köşesinde bir şey var mübarek. Tuşlar var lan, dönüyorlar dönüyorlar. Bunları nasıl yapacağımızı anlamış değilim. Şurada bir şey yazıyor. Sağ alttaki şöyle bir şey. Şunlar mı lan acaba? Şu alttakiler. Olabilir ha. Bak. Kule gibi bir şey var orada, dur. Şu değil. Heh bu. Bu olması lazım. Bekle bakayım bir daha. Aynen. Tamam. Bak bunu çözmeye çalışacağız büyük ihtimal. Büyük ihtimal onu çözmeye çalışacağız. Neyse ben diğer köşelere de bakayım. Sembol diyor, bir şeyler diyor. Burada ne var? Burada sayılar var. Bu sayılar ne alaka abi ya? Aa. Aa, lens taktık. Bu lens işe yarıyor. Aa 5 var burada. Başka sayı. Ha 7 var burada da. Bak solda 5. Sağda 7 var. Üstte aa. Aa bunlar birleşiyor. 2 tamam. Alttakini de bulacağız. Şu 6 mı o? Aynen. 5, 2, 7, 6.
Şurası 5'ti. Ananın. Şurası 5'ti. Şurası 2. Burası 7. Burası da 6. Aha bir şey açtık. Vallahi bir şey açtık. Dur buraya yaklaşma. Burada neler yapabiliriz? Aha. Tamam arkadaşlar da bence hemen burası bitmez gibi geliyor. Çünkü şurada da bir şeyler vardı ya bu kısım. Oradan da bence bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şunu bir takalım. Nerede ne var gösteriyor bize. Göstermiyor hiçbir şey. Bak dikkatli bakacağım, tamam mı? Bak. Bakıyorum bu köşede hiçbir şey yok. Aynı. Bu köşede aynı. Bu köşede aynı. Aa dur. Oğlum bu sarı lan. Bunda bir şey var ha. Bu sarı bak. Bunda bir şey var. Aha döndü. Aha. Heh. Bak böyle gidersek buluruz arkadaşlar. Ne aldık? Bir şeyler yaptım. Güzel acaba. Dur az. Şunu şöyle vuracağım. Şunu şöyle şuraya taksa. Ah. Ah. Tamam, bir şeyler yaptık. Şöyle bir şey bulmak lazım. Onun oldu. Ne oldu lan orada? Bir şey çarptı orada, dur lan. Bak bir şeyler yapıyoruz ha. Bir şeyler yaptık orada ama. Çakmak gibi bir şey herhalde lan. Aa çakmak. Şunu ne yapacağız ya? Bak o kadar taktık. Neyse. Bizim şu bulmacayı çözmemiz lazım arkadaşlar. Burayı da ben yaptık. Bak ne yapabiliriz? Bu ben sopalara bakmaya devam edeyim. Bak bizim bu bokluk bulduğumuz sopa şurasıydı değil mi? Şu sopa. Aynen. Ayağın lan. Aha. Vallahi yine bir şey bulduk bak. Tamam yap bak. Yavaş yavaş öğrendik arkadaşlar. O nasıl bilelim lan. Neyse yavaş yavaş öğrendik arkadaşlar oyunu. Bu da şuraya değil mi? Hadi lan şuraya. Buraya gerçi nasıl Aha bir şey oldu dur. Koyduk tamam.
Tamam. Bir şeyleri çaktık. Yani çakmağı çaktık. Arkadaşlar bizim başka bir şeyler de almamız lazım ya. Bu semboller benim içimde kaldı. Arkadaşlar bırakın artık tren yoluna da. Tüküreceğim tren yoluna ya. Bak şuralarda bir şey yazıyor mu? Dur sen bir bırak beni bir. Şu mesela şu direğe tıkladım. Lan nereye geldim? Allah Allah. Nasıl yapacağız ki onu ya? Bizim şuraya bulmamız lazım arkadaşlar. Mecbur kendimiz sallayacağız. Bir tane hint kullanalım arkadaşlar. De gerçi bir şey anlamıyoruz ki zaten, kullansak ne olacak? Abi ben hiçbir şey anlamadım. Bak. Allah Allah arkadaşlar, ben niye hiçbir şey anlayamıyorum ya. Burada bir şey mi var? Vallahi var. Not var. February. February hangi aydı lan? Unuttum. Ocak'tı herhalde, dur. Neyse. Pace, Barbaric, I can really... Ya bana kağıt falan vermeyin arkadaşlar. Ben anlamıyorum. O yazdığınızdan hiçbir şey anlamıyorum. Şu lensi taktım. Lensten bir şey bulmaya çalışıyorum yeter. Aha bak. Vallahi şurada bir şey var. Aha vallahi burada bir şey var. Kitap. Heh. Yeter be sabahtan beri. Bunlar ne lan? Şurayı mı açacağız? Bak şu sağ taraf var ya. Burayı nasıl açacağız oğlum? Şöyle yapsam. Gelmiyor ki. Heh. Böyle. Orayı açtık. Heh. Bir şey daha çıktı arkadaşlar. Yeter artık sabahtan beri. Bir sürü şey çıktı ya. Bu ne ya? Aa dur dur dur. Sağ üstteki şöyle dönemeçli bir şey. Baba vallahi kapatırken gördüm onu ha. Sağ üstteki yani şu dönemeçli bir şey. Heh şu. Aa!
Oğlum bu niye aç? Ben daha şunu şunu yapmadım. Aa, <laughs> bu nasıl oldu arkadaşlar? Az önce ben bunları kafama göre şey yaptım ya. Bak mesela şu sol üsttekine. Onlar doğru muymuş lan? Ananı avradını. Ben hiçbir şey yapmadım ha. Sağ üsttekiyle sol altı yok. Sağ üsttekiyle sol yani sağ üsttekiyle sağ alttakini yaptım sadece. Bak haç işareti koymuşlar arkadaşlar buraya. Yok arkadaşlar ben bu oyunu oynamam. Ama şimdi biz bu haç işaretini nereye koyacağız? Şöyle buraya koyulmaz. Şimdi ben bir lensi takayım. Tamam mı? Bak burada zaten bir şeyler yok bak. Buralarda artık bir şeyler kalmadı. Burada bir şey var mı? Yok. Şuraya şöyle bakalım. Arkadaşlar vallahi yoruldum artık ama bayağı yaptık ya. Vallahi bayağı yaptık. Şunları bir tane anahtar olması lazım lan burada. Oğlum bizim anahtar niye buraya kaçtı? Allah Allah. Arkadaşlar o kestiğim kısımda tuvalete kadar gittim ki. Söylemesi ayıptır. Oyuna tekrar girdim. En baştan başlattı. Bak abi. Hani bunu buraya sokamıyorum. Buraya sokamıyorum. Bak şurada arkadaşlar az önce yanlışlıkla bastım. Burada bir şey var. Ama burada nasıl yapacağımızı ben hala anlamadım. Çakmağı yukarı vuruyorum yok. Oraya vuruyorum yok. Lan. Aa. Ne yaptım oğlum ben şimdi? Şimdi çalıştı mı bu? Yo, hala çalışmadı. Oğlum bu... Aa, bir şey oldu oraya. Çalıştı mı lan? Bir şey oldu ya. Bakıyorum burada bir şey yok. Yanıyor işte oğlum. Çakma hala çakıyor. Adam nereye basacağım? Basacak yer kalmadı. Oğlum.
Bak. Az önce ben nereye bastım? Vallahi bir yere bastım, dur. Dur şu kenara geldi bak. Bak bak bak. Gel. Ha. Ha, gel. Allah'ım lütfen şunlardan bir tane soğusun artık buraya ya. Bu değil. Aa oluyor. Tamam. Yani. Ha tamam, döndüreceğiz mi? Tamam. Ha. Şükür ya Rabbim çalışmaya başladı bak. Ben bunu izlerim. Evet, film oğlum bu. Ya hiçbir şey yok oğlum burada. Ya Allah Allah. Bak I feelings daha fazlasını görmem lazım diyor. Yani benim İngilizcemin olduğu kadar daha fazla da görmem lazım. Birbirine bakalım. <laughs> Aa. Trial. Ne demek lan trial? Trial. Ben de sana soruyorum. Sen bana ne soruyorsun? Lan yine buraya ha. Ha. Bak burada bir şey var arkadaşlar ama ben hala bir şey var. Ha. Dönmeli bir şey lan yine bu. Tamam bak bu böyle. Abi bıktım artık şu döndürmeli şeylerden. Şu böyle. Bu da arkadaşlar şöyle. Lan. Ha. Ha. Tamam. Kapış. Kapış hocam. Hocam kapıştı bu niye bu kadar zor lan? Dur. Şöyle yapsak. Ha tamam bu. Büyük ihtimal bu. Çok büyük ihtimal bu artık. Heh. Şükür be L. Bu şey değil mi? Bekle dur. Allah'ım inşallah tahmin ettiğim şeydir. Bak dur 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 buraya bir girme ya. Bir sal hocam beni ya. Şuradaki son harf bak. Kovalama iki tane L de bana ne ya. Sok gitsin. Tamam. E açtık işte hocam. Oğlum açtık ya, daha ne istiyorsun? Aha.
L ama ne L? Goril mi lan bu? Gel bir de bunu bul şimdi arkadaşlar ya. Oy. Ama onu... Ha, trial. Trial, net trial. Vallahi trial. Bak T'de kalmış orası. Bak. Tri. Al. Vallahi doğru. Ay. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şükürler olsun. Vallahi var ya. Bak her yerim ağır. Lan. Şu an ne olduğunu anlamadım artık. Ya hayır ya. Abi yok ya. Yeni bir bölümü açıldı bak. Bak. Şurası var ya arkadaşlar, bak şurası. Üçü de açılması lazım değil mi? Bir dahaki parça nereden açılacak acaba, çok merak ediyorum. O da burası herhalde. Abi yok ya. Aha. Bunlar ne tam anlayamadım ama. Vallahi arkadaşlar ikinci bölümü gelsin mi yoksa bunu bitirelim mi? Vallahi hiç yapasım gelmedi şu an. Bak Mayıs 8. Heh. Bu açılıyor mu lan bu? Aha. Vallahi arkadaşlar hiçbir şey anladığımı söyleyemeyeceğim size. Yani bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Devamı da gelmesini istiyorsanız yani yorumlara, like falan artık belli edersiniz arkadaşlar. Yani görüşmek üzere artık. Hani devamını hiç çekesim gelmedi şu an ama istenilirse çekerim arkadaşlar. Ama böyle devam edersem bu oyuna küfür edeceğim. Neyse arkadaşlar ya, olmuyor işte gördüğünüz gibi. Yani bu videomuzdan da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Devamını da istemeyeyim şu videonun, gözünüzü seveyim ya. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar ses için çok özür diliyorum. Videonun başından beri sesim çok kötü çıkıyormuş. Ya vallahi özür dilerim arkadaşlar, affedin. Bazı kısımlarda anlaşılıyor da bazı kısımlarda çok kötü. Yani ben sizin yerinizde olsam bu videoyu izlemezdim büyük ihtimal ama zaten izlemeyecek bir video ama yine de affedersiniz, sevinirim. İkinci bölümünde her şeyini halledip geleceğim, merak etmeyin. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Hepiniz hadi görüşürüz. Öpüyorum size.